İçeride biri var dedi Zafer'in adamı. Babamdan bahsediyordu. Ben de biraz önce abimle konuşurken yanlışlıkla Zafer'le seni gördüğümü söyledim.
Yani?
Yanisi şu. Zafer'le senin bir iş çevirdiğini düşünecek. Zaten babamla aranız kötü.
Ayşegül sen Poyraz'dan şüphelenmiyorsun da benden mi şüpheleniyorsun?
O Mümtaz çocuğun hayatını kararttı. Onun yüzünden hapislerde yattı. Çalışır mı hiç onunla, saçmalama. Hem babam için canını ortaya koydu biliyorsun.
Poyraz çalışmaz ama ben çalışırım öyle mi?
Sema, saçmalama, ben öyle bir şey demedim. Sadece dikkatli ol diyorum. Babam bu işin peşine düştü.
Ayşegül için rahat olsun. Benim verilmeyecek hiçbir hesabım yok.
Biliyorum. Tabii ki. Dikkat et diyorum ne olur.
Babanla da bir ilişkim kalmadı artık.
Daha kötü ya. Sen ona kızgınsın. O da bunu biliyor.
Tamam Ayşegül, görüşürüz.